Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta geçen bölüm yanımdakine girdiğimiz bir video vardı.
Heh.
Minecraft'ta YUNUSLP'NİN İÇİNDE NE VAR diye.
Onu hemen sağdan.
Aynen, bakın şu anda ekranınızdan kartlardan gelmiş olur. Onu da izlemeyi unutmayın. Çok sevmiştiniz o videoyu çünkü. Onun şimdi bana bakacağımız, benim içimde ne olduğunu göreceğimiz, bana gireceğimiz bir video ile karşınızdayız canlar.
Sana gireceğimiz.
Öncelikle video başlamadan videoyu lütfen bol bol like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın ki videolardan ilk siz haberdar olun. Bu arada bu videoya böyle bol bol like atarsanız belki çevre taraflardan da böyle başkalarına girebileceğimiz videolar yapabiliriz.
Herkesi girebiliriz yani. Sıkıntı yok.
Belli olmaz sağımız solumuz.
<laughs> Kime girmemizi istiyorsan.
<laughs> Neyse. Neyse, <laughs> lafı uzatmayalım.
<laughs>
Hadi videoya geçelim. Şimdi Yusuf Emir, bak bu benim bedenim. Böyle canlar, bedenimi görebiliyorsunuz. Yere yattı.
Bu da senin.
Ve orası da benim gireceğimiz bölge. Bu arada canlar, yeni skin nasıl olmuş? Bunu bana Discord'dan Mahir denen bir kardeşimiz yapmış. Çok güzel olmuş. Bundan sonra bu skin'i kullanacağım. Her yönüyle çok hoşuma gitti. Yeni güncellenmiş skinimiz de bu. O zaman hadi gel bakalım.
<laughs> Siz de skinlerinizi yapıp bize atabilirsiniz.
Hop. Evet, Discord'a gelip oradan da atabilirsiniz. O zaman ben giriyorum Yusuf Emir.
Ben önce gireceğim.
O ama ben buradan gelmedim ki.
Lan oğlum biz diğer taraf... Kardeşim insan biraz hu dişini fırçalar ya. Rezil herif bu ne?
Biz ne yapacağız? Aa, sandık var. Sağlıklı diş kazma. <laughs>
Rezil herif ya.
Kardeşim benim için
Oğlum utanmıyor musun ya? Bu, satacağız mı bunları, ne yapacağız?
bir şey değil mi? Sararmış dişler çok altın dişe benziyor. <laughs>
Satacağız galiba. İyi para eder ha.
Oo, cillop gibi dişlerim oldu ha.
Tabi tabi.
Benim o patates yerken ki hatırlıyor musun? Bir yer dişim kırılmıştı.
<laughs>
Ona dolgu yaptırdı sonunda canlar.
Nasıl başardıysan.
Hop bakalım. Sen bu arada sen benim...
Şuralar, şuralar niye açık? Buraları da
Aa evet, oralarda diş yok. Oraları da ekleyelim. Sen benim ayaküstü sağlıklı dişimi de kırmışsın. Yakışıyor mu?
en azından diş kırıyoruz. Kalp kırmıyoruz.
Adam adam.
Ha işte.
Oo, bu ne?
Ha burası.
Bu salya mı bunlar?
Kardeşim bura ne ya?
Ih, ih. Dikkatli ol. Yavaş yavaş gel. Sen soldan mı gideceksin?
Ben şuradan gideceğim.
Oradan gidiliyor mu ki?
Bence gidileye dur.
Eh, oğlum ya. Dur. Heh. Hop hop tamam. Gel.
Ya nasıl o kadar hızlı gidiyorsun oğlum?
<laughs> Yetişiyorsun yetişiyorsun.
Buraya atlar mıyım?
Oradan buraya atlasın oğlum, ne uğraşacaksın?
Ay ne diyorsun?
Oo, bir de savaş mı var içeride?
Aa bak mikroplarla mı savaşacağız?
Oo!
Oğlum sen ne oldun öyle?
Oğlum çok güzel bu arada.
Nice. Lan.
Evet, dişlerimi de yutmuşum galiba.
Galiba.
Ana, kedi var içeride.
Lan oğlum la.
Aa, saldırıyor bu.
Oğlum niye kedi yiyorsun sen? İyi misin ya?
Oğlum dikkat et, suya düşme, suya düşme. Eh, tamam. Bana vurma, bana vurma, bana vurma. Aa!
Bay bay.
Senin kafana tükürürüm.
Aa içeride hala var.
Bir tanecik kediden korkuyor. Bu ne lan? Hüseyin Emir.
Ne?
Gelsene. Aa! Oğlum o vurmuyordu, o vurmuyordu ya. Yani şimdi burası aşağı aşağı inmeyelim.
Hmm.
Çıkış diyorum zaten.
Evet, aşağı inmeyelim. Düz gider.
Yukarı gider, düz gider.
Yukarı.
Bence önce düz gidip sonra buralara gideriz paşa.
Önce mi düz gidelim?
Allah.
Oo, bu ne?
Ya senin ben mideni...
Oğlum.
Dikkat et de beni aşağı düşürme.
Biz ne yapacağız burada bu arada? Bunları mı öldüreceğiz sadece?
Bilmiyorum ki.
Öldür şunu. Ben şu atlarım şuradan.
Kardeşim sen ne yiyorsun ya?
Bunlar biber mi? Ben acı biber çok severim biliyorsun.
Ben yani inşallah biberdir.
Ee, yetişemiyorum. Tamam.
Midende umarım böyle yaratıklar yoktur.
Bunlar acı biber yaratıkları.
Acı biber yaratıkları mı?
Öl artık be. Heh, tamam.
Ya ölsene kardeşim hadi ya.
Aa, sandık var arkada.
Nerede?
Biber kazıcı. Yusuf Emir, bu biberleri temizleyeceğiz.
Biber miymiş bunlar?
Orada e, kazma var. Git onu al. Bak bu hızlı kazıyor bir de. Oğlum benim mide yanmış bitmiş. Bu ne be?
La, sandık nerede?
Tepede.
Ha.
Kör herif.
Sen konuşma sonra.
Ayıp oluyor ben mi? Bunları da kır. Oğlum ben bayağı biber yemişim.
Ben kırmızıları da kırdım ama.
Kırmızı? Onları kıracaksın zaten. Başka niye kıracağım? Biber başka bir şey yok ki.
Yeşilleri de kırdım.
Onları da kır. Oğlum midemi temizlememiz lazım.
Ya ben senin, ben senin ben niye kırıyorum ki ya?
Hüseyin'i niye kırdın? Ben nasıl geleceğim?
Hadi görüşürüz.
Dur dur. Şöyle kırayım da geleyim. Dur. Oğlum kırma lan.
Gelme.
Hayır. Ne yapıyorsun? Salak. Katıksız gerizekalı ya.
Aa ne kadar ayıp.
Açtırtacaksın ağzımı. Yanıyorum. Oğlum ya gitti bana vurdu ya. Kır şunları. Tamam. Oğlum burayı niye kapattın? <laughs> Oha. Oğlum ne yapacağım?
<chuckles>
Daha da beter yapacağım vücudumu. Allah'ım ya.
Ne güzel, daha da beter olsun vücudun. Gel bakayım yukarı gidelim.
Gel gel. Şimdi geldik. Bura nere?
Bura nere? Ha, beyin. Nasıl ya? Ama bir söyleyeceğim. Bu senin olamaz.
Çok mu büyük?
Hayır yok. Sen de çünkü. <laughs>
Biz ne yapacağız bu arada burada?
Beynini alacağım ben senin, bekle.
Dur kırma şimdi hiçbir şeyi. Sandık var burada. Sini... He Yusuf Emir.
Ha, bağlayacağız.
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 Şimdi bak mor, turuncu, kırmızı ve beyaz bende. Beyaz şurada. Şununla şunu bağlayacağım. Tamam. Turuncu nerede? Bu turuncu mu? Bu turuncu.
Bu ne renk? Emmoğlu bu ne renk ya?
Turuncuyu şöyle bağlayalım. Gel bakayım. Tamam.
Oğlum bu sinirin bağlanma yeri. Oha, daha burada mı bu?
Nerede? Ha bu mor. Oo bir dakika.
Dur.
Oğlum çok acayip yerlerden bağlantı kurmam gerekiyor buna. Şöyle bağlasam. Oldu herhalde.
Yaptık.
Tamam. Kırmızıyı bağlayamadım. Kırmızı şurada. Kırmızı nerede? Oha ta oraya mı götüreceğim onu? Bir dakika ya oğlum çok karıştı. Şuradan şöyle gel. Şöyle. Tamam. Burada var. Hadi tamam. Ben geri kalan sinirleri geri koyuyorum bu arada.
Ben koymuyorum, bende kalacaklar.
Ayıp oldu Ekrem abime ya. Ha, burası bu kadar herhalde.
Arada yerim.
Şu an beynimdeki sinirleri de yerine oturttuk. Tamam gel bakalım.
Bakayım bir çalışıyor mu?
Hayır. Çalışmıyor.
Ha, o zaman bir gel geri gidelim.
Bir şey diyeceğim. Ben o kadar mideyi şey yaptık. Temizledik. Düzeldi mi? Evet. Kardeşim midem tertemiz olmuş be. Neymiş? Acı biberi abartmıyormuşuz. <laughs> Niye cam atıyorsun? Midemi daha da mı bozacaksın?
Hem midem bozulsun da bir tuvaletten çıkama.
He?
Konuşma.
Zaten zor sıkıntılar yaşıyorum bazen. Gel buraya.
Hadi bakayım al şu. Hatta bak sana bir tane de kazma atayım, biber kazıcı.
Yusuf Emir.
Ha.
Gel gel. Bak bakayım.
Hayır ya.
Ee...
Buna niye yazı yazmadınız? Bu da şey kazıcı.
<laughs> Hayır hayır.
Ya kokusu geldi.
Di- dikkatli ol. Bak bağırsaklar hassastır.
Iy.
Öyle bak hasar yemiş, görüyor musun bağırsak hasar bak. Bak görüyorsun değil mi? Lan ne yapıyorsun? Aa! Bağırsağımı kırdı. Bunu da kapatacağım bağırsağımı.
Gö gö <laughs> Poponu deldim.
Ya ayıp oluyor. Ama ya. Aha.
Abim ne yaptın be?
<laughs>
Lan! Iy, çok kötü oldum.
Of efsane yemin ediyorum.
Ay, lan altın adam mısır yemiş.
<laughs> Hayır. Geri zekalı ya.
Adam mısır yemiş.
Tıkanıklığı giderdik.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Uf. Gel. Gidiyoruz herhalde. Çıkış da kapanmış. Bir çıkışı ben
Yok ki harbiden bir şey yap ya.
ben açarım çıkışı, bekle.
Oğlum.
Oğlum! Lan suya dikkat et. Tamam.
Of, son anda düştüm. Sen dikkat.
Oğlum bu ne?
Oğlum. Bu zırh ne alakalı?
Aa!
Lan kaf Bu ne oğlum?
Mızrak atıyor manyak.
Vursaydın biraz hasar.
Oha! Oğlum bir kalbim, bir kalp küsür gitti.
Emmoğlu sen nesin ya?
Vurma bana! Ben vuracağım.
Ya sen niye bana vuruyorsun?
Kardeşim ne abi, o vuruyor. Oğlum bu ölmüyor yalnız ha.
Allah Allah. Oğlum bu ne böyle ya?
Oğlum bayağı güçlü bu arada. Sıkıntılı biraz.
Bu ne? İki tane mızrağı falan var. Kafası niye bu kadar büyük peki?
Bilmem neden acaba.
Ha, o beyni beyni doldurduk ya ondan bence. Şu an boş.
Evet.
İçi boş çünkü.
Balon mu la bu kafa? Ha?
Olabilir.
Oğlum.
Kafana bir mesela kafana bir vursana, ses çıkıyor mu?
Bakayım. Çıkıyor. Tak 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 diye.
Ha, demek ki boş.
Dolu olduğu için çıkıyor. Bu arada ben canıma bakmadım, öleceğim ben. Oğlum üç buçuk canım kaldı.
Oğlum dikkat etsene.
Oğlum bu niye ölmüyor, bu kadar canı fazla var bunun ya? Hadi be oğlum, bu kadar zor olmaması lazım bunun. Öleceğim, üç canım var.
Ya sen dikkat... Bana vuruyor dayı.
Hadi be, o kadar zor olmaman gerekiyor senin ya. Sen bensin oğlum, sen bensin. Sen bu kadar güçlü olamazsın.
<laughs> Oğlum harbiden artık bir bayılsa mı ya?
İnsan kendi... İki canım var. Biraz can yenileyim, sen o sırada vur. Kaç canın var senin?
Altı. Altı buçuk.
Tamam, sen daha dayanırsın, sen daha dayanırsın. Ben biraz bir can yenileyim, dalacağım. Heh tamam. Dört canım var, yeter. Gel bana. Hı? Çekil. Hadi be. Öl artık be.
Ya hadi be emmoğlu ya.
O kadar tedavi ettik.
Sen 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 nesin ya? Bir kere tedavi ettik, insan teşekkür eder. Rezil herif.
Oğlum ama canı da varmış bayağı be.
Ve ben seni öldürmek için mi tedavi ediyorum? Allah, dört kalbimiz var.
Elimde kılıç kırılacak. Hadi. Hadi. Öldü. Aa, adamı böyle döverler.
Ha, ne oldu la? Yattın aşağı.
Adam olacaksın.
Yattın aşağı.
Adam olacaksın.
Sen de yat bakayım şimdi.
Vurma vurma vurma. Yarım kalbim var.
Ah lan yazık.
Ee, ya canlar, o zaman ben videoyu bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.